Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inceleme konuğumuz Datafrog S seksen. Ama bunu Türkiye'ye techstorm getirdi. Şöyle oldu aslında, ben de görüyorsunuz burası zaten gamepad dolu. Üst kameradan falan da görünecek. Xbox var. Xbox'ın gamepad ile oynamaya alışığım. Yani sürekli zaten oyun işini Xbox'a yıkmış durumdayım. Ya bilgisayar da var ama yani ne bileyim alışmışım konsola, bilgisayar sarmıyor. Artık biraz daha zor geliyor diyeyim. Çünkü bunu açmak, oynamak falan kolay. Şimdi bunun tasarımı biliyorsunuz şuradaki joystick üstte. PlayStation'da da şu PlayStation değil ama bu şeyin. Bu da yine Techstorm'un T yirmi sekiz gamepad'i. Şu analoglar aşağıda. İkisi yan yana. Bu bana zor geliyor. Çünkü alışkanlık meselesi. Bana bu kolay geliyor. Yani bu tasarımda bir gamepad arıyordum. AliExpress'i falan tarıyorum. Bu gamepad'i de zaten orada görmüştüm. Amazon'da, AliExpress'te falan birkaç markada var. Yani sadece Datafrog olarak değil de farklı markalarda da var. Bende şu T yirmi dokuz modeli de var. Bu T yirmi sekizi sevince T yirmi dokuzunu da almıştım meraktan. Ama bundan hiç memnun kalmadım. Daha önce de söylemiştim. Alacaksanız sizlere de T yirmi sekizi öneririm. Şu aşağıdaki analoglarla falan hani oynamayı seviyorsanız dediğim gibi yirmi dokuzdan yirmi sekiz daha iyi. Şimdi arkadaşlar bunun Türkiye'de olduğunu da gördüm. E zaten Techstorm'un mini bilgisayarlarını falan da inceliyorum. Dedim ki yani bunu bana gönderin, bir göz atayım. Hani bakayım hoşuma gidiyor mu gitmiyor mu vesaire, arkadaşlarla da paylaşayım. Cihaz geldi. Bir süredir de oynuyorum. Hani oyun anlamında çok keyifli. Şey konusunda şunu söyleyeyim. Mesela şimdi Xbox'ın kontrolcüsünden buna geçtim. E tabii ki arasında bir malzeme kalite farkı oynuyor ama oyun oynama kalitesi anlamında bir farklılık hissetmedim diyebilirim. Yani bunda nasıl oynuyorsam, hani ne kadar rekabetçi oynuyorsam diyeyim, bunda da o kadar rekabetçi oynayabildim. Orada hani beni geriye götürdü diyemem. Sadece şöyle bir şeyde birazcık alışkanlıklarım değişti, onu söyleyeyim. Bu öncelik olarak biraz daha Nintendo'yu kendisine hedef seçmiş. Yani öncelik Nintendo kullanıcıları, sonra işte iOS, Android, P C falan diye devam ediyor. Ama ilk başta düşünülen kesim Nintendo. Nintendo Switch, O L E D falan var ya arkadaşlar, O L E D, Lite vesaire versiyonları var. Şimdi orada da ne değişiyor derseniz bakın şuradaki tuşların yerleri değişiyor. Mesela burada B var, burada A var. Elinize bu Xbox'ın kontrolcüsünü aldığınız zaman A ile B'nin yerinin farklı olduğunu görüyorsunuz. X ile Y'nin fa-, yerinin farklı olduğunu görüyorsunuz. Bunlar da ters konulmuş gibi yani size göre. Tabii Nintendo'ya göre doğru, Xbox kullanıcılarına göre ters olmuş oluyor. E, o da ne oluyor? Siz çünkü alışmışsınız, mesela burada B'nin yerinde A var. A'ya basıyorsunuz, işte giriş yapıyor filan. Mesela oyunda zıplama yapıyor. Oraya girdiğiniz zaman biraz böyle insanı değişik yapıyor. Şu şansınız var. Mesela menüde tabii ki A'ya bastığınız zaman giriş falan değiştirmek her yerde desteklenmiyor ama oyuna girdikten sonra birazdan da göstereceğim. Mesela orada işte tuş ataması var. Orada tuşların yerini değiştiriyorsunuz. Tamam, o zaman oynuyorsunuz. Zaten hani bu tuşlara bakarak oynayan yoktur. Orada hiçbir şey fark etmiyor. Ama ilk başlarda işte menüde gezerken falan hani giriş yapayım derken geri geliyorsunuz falan. Öyle bir hani insana acemilik yaşatıyor. Eğer Nintendo kullanıcısıysanız zaten bu acemiliğiniz hiç olmaz. Ama benim gibi Xbox kullanıyorsanız bu acemilik olur. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. Direkt olarak zaten belki dikkat etmişsinizdir, detaylarda falan görünür. Üzerinde Xbox'la hani kullanılır falan diye yazmıyor.
Biliyorsunuz daha önce incelediğimiz şu Brook var. Bu arkadaşlar Brook Wingman serisinden bir adaptör. Bununla ne yapıyorduk biz? Bu Xbox'ta işte bütün gamepad'leri kullanabiliyorduk. Bu normalde bilgisayara, şu anda bunun kendi alıcılı versiyonu değil bu. Normal alıcısız versiyon. Hani kablosuz bağlantı yapılıyor bunlar. Bu bilgisayara kablolu bağlanıyor. Ben ama bu adaptör sayesinde kablosuz da bağlıyorum. Bunun alıcılı versiyonu da var yani paket halinde satılırken. Şu anda Techstorm'da bildiğim yok ama getirirler muhtemelen. O şekilde alırsanız bunun kendi alıcısıyla bağlıyorsunuz. Alıcısı yoksa da kabloyla bağlıyorsunuz. Type-C'den, şurada zaten portunda göreceğiz, birazdan yakından bakacağız. Type-C'den bağlantı kuruyorsunuz. Bunun dışında Android'dir, iOS tarafındadır filan kullanmada bir problem yok. Kablosuz kullanıyorsunuz. Ben şimdi iPad'i de getirdim. Bu iPad'i de şu yüzden getirdim. GeForce Now. Biliyorsunuz benim GeForce Now üyeliğim yıllık olarak var. O da şu yüzden var. Aslında GeForce Now Türkiye'de çok kötü çalışıyor. Felaket kötü bir sistem. Ama neden var? İşte Android T V Box filan inceliyoruz. Mini P C filan inceliyoruz. İşte bilgisayarlar vesaire uğraşırken hani orada size göstermek adına üyeliği aldım. Yoksa dersen ki Kaan ondan oyun oynuyor musun? Oynanılacak gibi değil. Gigabit internet var bende. Yine de laglı olarak oynuyorsun. İşte şeyi getirdim. Şu adaptörü de getirdim. Yani kablolu bağlayalım diye. Yani çok aslında bir şey anlamıyorsun da yine de hadi diyelim biz kablolu bağlayalım, lanet olsun diyelim. Hani oradaki eksikliği de biz tamamlamaya çalışalım ama yine de olmuyor. Oldu da benim gibi kazığı yiyip bir senelik üyelik alanlar varsa filan onlardan oynamak isterlerse hani bununla nasıl bir performans alırlar göstermek açısından iPad'i getirdim. Ekranı büyük diye. Yoksa mesela Android telefondur, iOS işte iPhone vesaire onlarda da bu şekilde çalışıyor. Bir problem yok. Android Box'ta takacağız. Oradan da bakacağız. Oralarda da hani kablosuz bağlantı anlamında bir problem yok. Kablolu sadece alıcılı versiyonu almadıysanız bilgisayarda kullanıyorsunuz. Tabii şu da var arkadaşlar. Normalde hani Nintendo için filan gecikme olayını optimize etmişler. Orada ben okudum biraz, hani yorumlara filan baktım. Şikayet eden yok ama tabii ki mesela başka sistemlerde oynarken gecikme hissedilebilir. Ama şöyle hissedersin. Benim gibi ortalama ve ortalamanın altında bir performansta oynuyorsanız hissetmezsiniz. Ama işte ben artık milisaniyeleri bile hissediyorum derseniz anca o zaman hissedilir. O da kaç tane insanda vardır bilemiyorum. Bende yok. Varsa siz de ona göre değerlendirirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir bilgisayarda çalıştıralım isterseniz. Ben de şu anda tabii ki Nintendo Switch, O L E D vesaire bunlar yok. Yani Switch O L E D zaten aynı şey de ben onları hani biraz farklılaştı gibi. Sanki O L E D sonradan geldi ya, biraz farklı gibi oldu gibi düşünüyorum. O yüzden hep ayrı söylüyorum. Ama söyleyeyim şunu. Lite modeli, O L E D modeli, versiyon ikisi çıktı falan. Ben Nintendo Switch ikiyi bekliyorum. Yani versiyon ikiden bahsetmiyorum. ikiyi bekliyorum. İşte bu yılın sonunda falan çıkar. Onu alacağım. Şu anki Nintendo'yu ben almadım. Çünkü şu yüzden almadım. Birazcık hani ikinin çıkması da yaklaştı diye dedim direkt olarak onu alırım. Aslında efsane bir cihaz oldu Nintendo Switch. Çünkü Tegra platformu da bayağı bir benim hoşuma giden bir platformdur. Onun üzerine güzel işler yaptılar. Neyse o kısma girmeyelim. Şimdi bilgisayara ben bunun bir bağlantısını yapayım. Yani kablolu bağlayacağım şu anda. Sonra şu alıcıyla da bağlanıp hani bu gördüğünüz Brook'la da bağlayıp göstereceğim. Sonra işte bu GeForce Now'a bakarız vesaire.
Sonra da arkadaşlar videomuzu tamamlarız. Ama önden isterseniz bir üstündeki böyle tuşlara, portlara vesaire bir göz atalım. Çünkü bu ışıklı filan titreşim ayarlanabiliyor. Bayağı modları filan var. Onları konuşalım. Sonra oyun deneyimine filan geçelim. Orada da hem muhabbet ederiz hem de oynarız. Video uzun olur ama hem muhabbet ağırlıklı olur hem de ben bunu tek videoda zaten bitirmeyeceğim. Birkaç video yaparız. Hani oralarda da konuşuruz. Böyle ilerleriz. Şimdi arkadaşlar Gamepad'e bir yakından bakalım. Zaten dikkat ettiniz, şurada ledler var. Bunun aslında bir tane versiyonu daha var. Ben Mehenk'te görmedim. Yani Techstorm'un satış sitesinde görmedim ama muhtemelen onlar da getireceklerdir. Onun buralarında filan böyle yıldızlar filan var. Onlar aslında arkadaki böyle ledlerle destekleniyor. Böyle işte uzay gibi filan çok görsel olarak hoş bir yapısı oluyor. Dediğim gibi ona da bakma şansınız var. Bu daha sade. Buralarda ledler var. Şöyle şuradaki yani gösterge ledi diyebiliriz bunlara. Durum bildirim ledi gibi konuşabiliriz. Bunlar da işte size keyif veren tipten ledler. Şu arkada bakın şurada titreşimi ayarladığınız bir tuş var. Burada bağlantıyı ayarladığınız bir tuş var. Burada da ışıkları ayarladığınız bir tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman bakın mod değişiyor. Bu tuşa basıp böyle artı eksiyle de modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Tek yanacak, ikisi birlikte yanacak, nefes alır şekilde yanacak şeklinde böyle farklı farklı modlarda bunları ayarlıyorsunuz. Birçok mod var. Zaten içinden Türkçe kullanım kılavuzu da çıkıyor. Her şeyi oradan da görebilirsiniz. Titreşim de dört modlu olarak ayarlanabiliyor arkadaşlar. Şuraya basıp böyle titreşiminizi ayarlıyorsunuz ya da komple de kapatabiliyorsunuz. Ama böyle güç olarak baktığınızda dört modda ayarlanabiliyor. Şurada yakalama tuşu yani capture tuşu dediğimiz tuş var. İşte ekran görüntüsü falan almak açısından bu tuşu kullanıyorsunuz. Burada turbo tuşu var. Buradaki artı eksi aslında şey olarak da söylemek lazım. Bunlar mesela select start olarak da görev alıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Buradaki home tuşu yani zaten sembolünden de anlaşılıyor. Analoglar yine test uygulamasından, daha doğrusu sitesinden de bunlara da bakacağız ama güzel çalışıyorlar. Hani ne çok sert ne çok yumuşak. Hani ben performanslarını da hani kullanım açısından rahatlığını da beğendim. Burada zaten X, Y, A, B dediğim gibi Xbox kullanıyorsanız ters olarak gelecektir. Burada da L tuşu, R tuşları. Şurada bir de şey var arkadaşlar, ondan da bahsedeyim. Makro tuşları. Şuradaki ufak delik de resetleme deliği. Hani herhangi bir sorun olursa buradan resetliyorsunuz. Şunlara da makro atamalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunlara pek alışamadım. Bunların böyle çın diye bir sesi var. Hani böyle çok aslında şey duruyor, nasıl diyeyim size. Böyle hoş da duruyor diyebilirim ama hani bazı insanlar bu sesi sever mi sevmez mi? Mouse click gibi aynı. Böyle sanki kristalsi bir ses geliyor yani. Ne kadar tarif edebildim bilmiyorum ama yapısı bu şekilde arkadaşlar. Nintendo'nun Pro kontrolcüsü var. Birebir zaten ona benziyor diyebiliriz. Şuradan Xbox'ınkini de getireyim şöyle.
Bende tabii ki Xbox'ın önceki nesili var. Yani şurada gördüğünüz One serisinin kontrolcüsü bu. Bu şekilde şöyle arkasını da çevireyim. Bunda tabii ki öyle makro falan yok. Pille çalışmıyor. Kendi bataryası var arkadaşlar. AliExpress'te falan baktığınız zaman bin miliamper yazıyor. Mesela kendi sitelerinde, yani Techstorm'un Mehenk'ten baktığınız zaman orada dokuz yüz olarak geçiyor. Ama pil süresi tatmin edici, onu söyleyebilirim. Şimdi deneyimlemeye geçelim. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi ben bilgisayara bağlantıyı yapıyorum arkadaşlar. Zaten kullandığınız cihaza göre şu alttaki ledlerden de çalışma durumunu görüyorsunuz. Pil süresi gayet iyi. Az önce biraz konuştuk ama hani ben aşağı yukarı iki haftadır kullanıyorum. Bitirdiğimi söyleyemeyeceğim. Yani bayağı da oynuyorum. on beş saat olarak verilmiş. Hani sürekli çalıştırırsanız diye. Ama şöyle söyleyeyim. Hani sürekli çalıştıran var mıdır on beş saat boyunca bilemem ama haftada bir şarj etseniz muhtemelen birçok kişinin işini görecektir. Şu anda bilgisayara bağladım. En sağdaki ve en soldaki tuşlar yanıyor. Dikkat etmişsinizdir belki. Şimdi bakın. Burada normal çalışıyoruz. Herhangi bir problem yok. Kablolu bağlandığımız için gecikme hiç hissedilecek bir düzeyde değil yani. Gecikme yok diyebiliriz buna. Kablosuz bağlanacaksanız da alıcılı versiyonda almadıysanız bu roku kullanabilirsiniz. Birazdan onunla da takarım. Mesela şimdi bir oyuna girelim. Burada şunu da göstereyim ben size. Mesela bir geri gelelim. Seçeneklere girelim. Bakın kontrol ataması var dedim ya. Ben burada mesela atama yaptım. Şuradaki tuzak sat ve zıplanın yerini değiştirdim. Benim işim görüldü. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz yani. Oyunda birçoğunda desteği oluyor bunların. Ama menüde falan gezerken tabii ki onun ataması şu anda burada yok mesela. O zaman kendiniz normal kullanacaksınız. Hani bunun direkt olarak bir P C yazılımı yok arkadaşlar. Hani oradan atama yapayım falan yapamazsınız. Ama tabii ki şeyleri falan ayarlıyorsunuz. Turbo modunu mesela üç tane modu var. Onların arasında atamalar, değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Ya da makro tuşlarına bir tane ya da birden çoklu olarak atamalar yapabiliyorsunuz. Atıyorum buna bastığınız zaman şu tuşa bassın gibi ayarlarsınız. Ya da şunların kombinasyonuna bassın gibi ayarlarsınız. Onlar tabii ki destekleniyor. Dediğim gibi Türkçe kullanım kılavuzu olduğu için orada hepsi yazıyor. Mesela işte Home tuşuyla B'ye bas, şu sistemde kullan. Home tuşuyla X'e bas, şu sistemde kullan filan gibi. Sistemden kastım da Android, iOS filan diye. Ya da ne bileyim Nintendo gibi. Onlardan bahsediyorum. Şöyle bir girelim. Şöyle basit bir yer açayım size. Şimdi oyunu çalıştırdım arkadaşlar. Size göstermek açısından şöyle biraz oynayalım.
Bu öyle çok güncel bir oyun değil ama ben bunu seviyorum. Hani Forza'da falan da kullanabilirsiniz. Zaten onları şeyden göstereceğim için, GeForce Now'da falan da onları göstereceğim için şu an buna girdim. İşte Doom'dur vesaire. Onlarda da tabii ki normal kullanırsınız. Herhangi bir problem olmaz. Ama gördüğünüz gibi şu anda kablolu bağlı ve P C'de herhangi bir problem yok. Kullanımı son derece rahat. Yani şu gamepad'le ne oynuyorsam bunda da onu oynuyorum. Şu an hiç tuzak kurmadığım için tabii akın akın geliyorlar. Neyse, burada çalıştığını bu şekilde göstermiş olduk. P C'yi aradan direkt çıkartmak istedim kablolu bağlantıyı görmek açısından. Şimdi arkadaşlar P C işinde zaten gördüğünüz problem yok. Kablolu bağlandık, tıkır tıkır çalışıyor. Bir de şu Brook'la P C'ye bağlayayım. Bir de kablosuz çalışmasını görün burada. Şimdi ben bunu buradan çıkarıyorum. Kabloyu söktüm. Kendi yanında gelen kabloyla bağladım. Onu da söyleyeyim. Hani herhangi bir başka kablo kullanmadım. Çünkü bazen bunların yanında gelen kablolar sadece şarj için oluyor. Şimdi Brook cihazını taktım. Bakın. Bunu da şuradaki eşleştirme tuşu var dedim yani. Wireless sembolü gibi sembolü var. Oradan yaptım. Zaten eşleşti. Şu anda iki tane tuş da, yani iki tane L E D dediğim sağlı sollu yanıyor. Çünkü P C'ye bağlı. Bakın şu anda herhangi bir kablo bağlı değil. Bunun alıcılı versiyonu varsa sizde ya da onu alırsanız bu şekilde kullanacaksınız. Şeye hala alışamadım. O işte menüde A, B kısmı var ya, sürekli yanlış basıyorum. Şimdi başlatalım. Akın akın bir gelsinler. Şu an gördüğünüz gibi kablosuz bağlantıda. Bu turbo modunun bir manueli bir de otomatiği var. Onu da söyleyeyim. Otomatik olarak da çalıştırtabiliyorsunuz. Manuelde hani siz bastıkça da çalışabiliyor. Ya da mesela bir kere basıyorsunuz, o sürekli arka arkaya ateş ediyor. O şekilde de çalışabiliyor. Şu an dediğim gibi zaten kablosuz çalışıyor. Ben o Brook'la normalde buna hani Xbox'a falan gamepad'leri bağlıyorum. Şu an bir problem yok. Bence şeye geçelim şimdi. iPad'de kullanmaya geçelim. Eğer bu tarz bir gamepad arıyorsanız, yani şunu söyleyeyim size, şu anda bin iki yüz lira sanırım satış fiyatı mehenk nokta com'da. İşte AliExpress'te falan şeyleri takip etmeniz lazım. Süper fırsatları falan. Eğer güzel bir gamepad istiyorsanız Android tarafında kullanayım. Hani P C'de benim gösterdiğim gibi böyle kullanacaksınız. İşte iOS tarafında çalışsın filan. Ergonomik olarak vesaire Xbox tarafına da, yani şu tasarıma da alışıksanız bu gamepad'i çok seversiniz.
Hani ilk hissiyat olarak şunu söyleyeyim. Hiç kısa ömürlü bir hissiyat vermedi bana. Uzun ömürlü olacaktır diye de düşünüyorum. Şu ledler falan da oyun açısından çok keyifli. Şuradan değiştirmek, kapatmak, açmak falan da son derece rahat. Şimdi geçelim iPad'e. Bundan çıkalım. iOS'a bağlayacağız arkadaşlar. Şu Home tuşuyla B tuşuna basıyorum. Şu ortadaki iki tane tuş zaten yanıp yanıp sönmeye başladı. Bakın burada da kontrolcüyü gördü. Xbox kontrolcüsü olarak görüyor. Hani en azından iPad dediğim. Şeyde de öyle görebiliyor Android tarafında. Şu anda bağlandık. Mesela Home tuşuna basarsak oyun merkezine gidiyor iPad'deki. Ben GeForce Now üzerinden göstereceğim size. Tabii gamepad destekli oyunlarda da kullanırsınız. Herhangi bir şey fark etmez. Şunu açalım. Bakın şurada zaten şu anda gamepad'le kontrol ediyoruz. Forza'yı açıyorum. Şöyle de tutayım. Buradan siz de görün. Şöyle de kontrolcüyü görün. Şu ışıkları değiştireyim ya biraz daha. İptal. Yanlışlıkla elim değiyor tuşlara da. Şu gökkuşağı gibi olan benim hoşuma gidiyor. Bu GeForce Now açılana kadar ben size web sitesinden şeyi de göstereyim. Hani satış sitesinde bilgileri falan var. Onları da bir görün. Burada size bahsettiğim bu titreşimin ayarları var. İşte kapalı, zayıf, orta, güçlü. Yani dört mod olarak bunu yapıyorsunuz. Yani kapalıyı da moddan sayıyorum ama sonuçta mod mudur? Moddur. on beş saat şarj vesaire. üç saatte şarj oluyor kısmı. Bunları hani çok durmamıza gerek yok. Bahsettik. Şu bağlantı işte mesela Home tuşu Y, Nintendo Switch. Home tuşu X, bu tabi alıcısı varsa aklınızda olsun. Home tuşu B, iOS tarafı, iPad, iPhone vesaire. Home tuşu A da Android. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Turbo fonksiyonlu modları saniyede beş, saniyede on iki, saniyede yirmi şeklinde veya bunların seviyesini ayarlamak için de T ve X'e basılı tutarak, yani beraber basarak da seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki seviyeden bahsediyorum. Kullanabiliyorsunuz bunları. Işıklandırmayı falan da konuştuk. Şimdi bu da inşallah açılacak. Şimdi arkadaşlar biraz oyunumuzu oynayalım. Zaten bağlantı yapıldı. Gigabit olarak bağladım. Hani sorun yaşamayalım diye. Kablosuz da daha sıkıntılı çalışıyor bu GeForce Now. O sırada da sohbetimize devam edelim. Bana özellikle Android tarafında çok fazla gamepad soruluyor. Hani Android Box açısından biraz da soranlar çok. Oralarda işte iyi bir gamepad istiyorsanız bu Datafrog S seksen olarak geçiyor. Ya da işte techstorm S seksen diye de aratabilirsiniz. Çünkü Türkiye'ye onlar getirdiği için o isimde de bulunacaktır. Farklı markalarda da işte farklı isimlerle falan görebiliyorsunuz. Güzel bir gamepad. Bu Datafrog markasından ben daha önce de ürünler kullandım. Gamepad olarak söylüyorum. Gayet de güzellerdi. Hani ciddi bir memnuniyetsizlik yaşadığımı da söyleyemem. Hani genellikle pil süreleri falan da fena olmuyor.
Ergonomisi vesaire her şeyi güzel. Dediğim gibi Nintendo Switch hani daha çok o ağırlığa gidiyor tasarım olarak vesaire de. Özellikle Nintendo'nuz varsa tabii daha bir seversiniz ama yoksa da hiç dert etmenize gerek yok. Mesela bende de yok. Hiç dert etmedim. O zaman da Xbox tarafına yakın bir şekilde algılayabilirsiniz. Gayet de güzel kullanırsınız. Sadece işte orada Nintendo'ya göre şu tuşların yerinin değişik olması birazcık insanı şaşırtıyor. Ona da bir süre sonra zaten alışırsınız. Ben mesela içeride Xbox'la oynuyorum. Sonra geliyorum burada bilgisayardan test etmek açısından vesaire de takıyorum, oynuyorum. Herhangi bir hani eksiklik de hissetmiyorum. Gördüğünüz gibi burada da güzel çalışıyor. Şu anda kablosuz bağlantı. iOS platformundayız. Şu anda iPad'deyiz. Ben daha iyi görünsün diye iPad'de kullandım. iPhone'da da kullanabilirsiniz. Ha orada şunu söyleyebilirsiniz. Abi işte keşke üstüne takmak için de bir aparat olsaydı. Harici olarak öyle şeyler de mutlaka vardır. Bu şekilde. Aslında şeyde mesela hani böyle aparat gibi açılanlar da var. Techstorm'un sitesinde satılıyor. Ben yine göstermeye çalışırım. O gamepad'lere de bakabilirsiniz ama hani onlar konusunda deneyim olmadığından bir şey söyleyemem. Ama bunun çok güzel bir gamepad olduğunu söyleyebilirim. Hani rahatlıkla bunu tavsiye ederim. Hani derler ya eşe dosta tavsiye edilecek tipten diye. Tabi artı eksisini değerlendireceksiniz. Hani ben bunu aldım, alıcı yok, bir şey yok, bilgisayara kablosuz bağlayacağım diye uğraşırsanız o zaman iş değişir. Ben söylüyorum, gerisi sizde. Şimdi bir de bunu bilgisayara geçireyim. Kablolu bağlayacağım orada. Testlerine falan bakalım. Şu analog testlerini falan oradan yapalım. Şimdi niye kablolu bağlıyorsun diyenler olabilir. O da şu yüzden, herkeste o buruk falan olacak diye bir şey yok. Kendi alıcısı olsa onunla yaparım da. Şu anda o olmadığı için bununla yapıyorum. Test sayfamızı açalım. Şimdi test sayfasını açtım arkadaşlar. Hani bu kontrolcüyü bir burada da test edelim. Şöyle. Şurada hata oranını görüyorsunuz. Şu anda analogun testi. Zaten siz de ekrandan görüyorsunuz bunu. Bu da diğer analog. Gecikme vesaire gibi değerler filan her şey buradan görünecek. Tuşlara basalım. Tuşları görelim. Bu artı eksiye basıyorum şu anda ama select start gibi görüyor onları. Hani bahsetmiştim ya o tuşların yerine de geçiyor diye. Şu anda işte X, Y, A, B gibi tuşlara basıyorum. Ama dikkat etmişsinizdir belki. Görünüyor mu bilmiyorum. Mesela B'ye bastığım zaman bunu Xbox kontrolcüsü olarak gördüğünden burada mesela ters taraftaki yanıyor. O dediğim gibi birazcık tasarımdan kaynaklı. Makro tuşları yine buradan atanmış gibi görünüyor onlarda. Titreşim. Şöyle basalım.
Titreşim modları falan güzel. Güçlü mod gerçekten güçlü yani. Hani oyunda size o işte atıyorum arabanın işte sarsılmasını falan hissettiriyor. Güzel oluyor orada. Burada da kontrolcüyü test etmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Gayet güzel bir şekilde de çalışıyor. Şimdi geçelim Android Box kısmına isterseniz. Zaten o da son testimiz olacak. Şimdi Android Box olarak K M iki Plus Deluxe'ü taktım arkadaşlar. Arayüz farklı çünkü launcher kurmuştum. O yüzden farklı. Belki hatırlayanlar vardır. Videosunda yapmıştım. Şimdi bağlantısını yapalım. Android için ne demiştik? Home tuşuyla A'ya basacağız demiştik. Bağlantı modunu alalım bunu. Buradan da Home tuşu ve A'ya basılı tutalım. Şu ilk baştaki iki tane tuş yanıp sönmeye başladı. Buradan da gamepad geldi. Eşle diyelim. Eşleştirmeyi tamamlayalım. Şu an gamepad'in bağlantısı tamamlandı. Zaten kontrol edebiliyoruz. G yirmi dediği de kendi kumandası zaten. Şimdi geri gelelim, bir oyuna girelim. İşte geriyi de hep karıştırıyorum. Şimdi bir tane oyun açalım. Şimdi şuradan bir oyuna girelim. Şimdi oyunu açtım arkadaşlar. Şu oyunda bir deneyelim. Sonra zaten kapanış yapacağız. Android'de de nasıl çalıştığını görün diye bunu açtım. Biliyorsunuz Android Box'larda şu an oyunlarda vesaire sıkıntılar var. Gamepad'in hani özelinde bir durum yok. Başka bir gamepad de olsa sorunlu cihazlar var. Hani onlara yapacak şu an için bir şey yok. Ama eğer öyle bir durumunuz yoksa, yani bir sorun yoksa gamepad çalışması anlamında bunu da mükemmelen kullanırsınız. Şu anda gördüğünüz gibi zaten oyunda da gayet güzel çalışıyor. Google sevmiyor tabii ki böyle hani Android Box'larda oyun oynansın filan. Sadece üyelik alınsın. O üyeliklerden ne yapacaksanız yapın istiyor. Üyelikten kastım da işte Netflix, Amazon vesaire öyle şeyler. GeForce Now bile çok sıkıntılı çalışıyor yani. Biz aylardır uğraşıyoruz sorunu çözmeye. Görüldüğü üzere burada da gayet güzel çalışıyor. Zaten modlar arası geçiş tuşlarını gösterdim size. İşte Home'la A'ya bastık, Android'e bağladık. Home'la B'ye bastık, iOS'a bağladık filan gibi. Buralarda da herhangi bir sıkıntınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Datafrog S seksen, techstorm S seksen. Şöyle göstereyim. Türkçe kullanım kılavuzu vesaire sizde gelecek. O da aklınızda olsun. Yanında bir de şarj için kablosu var. Hem şarj hem de P C bağlantısı için şu anda kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun ben dediğim gibi yaşamadım. Sadece yaşadığım tek sorun, onu sorun olarak ne kadar sayarsınız bilmiyorum. Tuşların yerinin değişik olması biraz alışkanlıklarımı değiştirdi. Onun dışında herhangi bir durum yok. Pil süresi güzel, tatmin edici, rahatlığı, konforu güzel. Dediğim gibi bana soruyorsunuz sürekli bir gamepad, gamepad alın işte fıstık gibi gamepad.
Bunun bir de şeyli olanı gelirse, ben yine görselde göstereceğim size. Buralarda işte ışıkları falan olan yıldızlı mıldızlı olanı gelirse o da çok güzel olur. Onu da çünkü ben çok sevdim diyebilirim. O gelirse onun parasını verip de alırız. Bu inceleme için ben istedim geldi ama onu da satın alıp hani envanterime koyarım. Bayağı da hoşuma gidiyor. Satın almak istiyorsanız da ya yurt dışından alacaksınız ya da yurt içinde mehenk nokta com üzerinden satın alacaksınız. Orada dediğim gibi mehenk sitesine gireceksiniz. Techstorm S seksen diye de Datafrog S seksen diye de aratsanız ya da daha kolay bir şekilde S seksen diye de aratabilirsiniz. Kolaylıkla çıkacaktır. Ben de zaten size görsel olarak gösteriyorum. Oradan satın alırsınız. iki sene boyunca garantisi vesaire var. Hani böyle bir cihazda bu garantinin olması da güzel. Atıyorum bir sorun yaşadığınızda filan. Hani böyle değişim konusunda da iade konusunda da hani bugüne kadar izleyicilerden hep memnuniyet geldi. Hiç böyle bir zorluk yaşayan ben pek görmedim. O bakımdan da firmanın hani şeyi güzel. Kullanıcıyla hani iletişimi güzel diyebiliriz. O da bir avantaj. Evet arkadaşlar, Gamepad'i birçok cihazda gördük. Başka bir sorunuz varsa da aşağıdan konuşuruz. Dediğim gibi tek video bu olmayacak. İşte turbo modunu kullanmaktır, atamalardır, makrolar filan. Onları da yaptığımız bir video olur. Ama şimdi burada onları da soksak karışıyor işler. Onları dediğim gibi başka videolarda konuşuruz. Benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.